Videolarımızda şimdi bunun tamiratını Türkiye geneline bir yapıyoruz. Fatih Bank olarak kargo ile gönderen. Değerli takipçiler, değerli Airfel kombi kullanıcıların dikkatine, tüketicilerimizin en çok şöyle şikayetleri gelmeye başlıyor. Fatih Usta, ben otuz beşte yakıyorum. Yaktığım takdirde bir anda peteklerim altmış, yetmiş, seksen yani kafasına göre çıkıyor. Şimdi bununla ilgili size kart nasıl sökülüyor, nasıl yapılıyor ama bunları size gösterirken kesinlikle asla kendiniz müdahale etmeyin. Bunları size göstermemin sebebi e, bu arıza yüzünden sensör değiştiren olabiliyor. Abi bu kombi artık adam olmaz, kaldır at diyenler acaba adam mı diye. Şimdi hemen bir bakalım. Öncelikle ne yapıyoruz? Tüketicimizin dediği gibi ben bunu buraya getiriyorum. Bir saat sonra bir bakıyorum petekler yetmiş seksen olmuş. Şalteri kapatıyoruz. Üstüne basarak tekrar diyorum, kendiniz müdahale etmeyin. Çünkü işi bilen usta alsın, para kazansın helalinden, çoluğuna çocuğuna baksın. Sen şimdi müşteri olarak tamirciye para kazandırmazsan, o tamirci de senden para kazanmazsa dünyanın dengesi bir bozulur. Sen asgari ücretle çalışacaksın ya da on bin lira maaş alacaksın. Tamirciye vereceksin. Tamirci senden aldığın parayı, elektriğini, suyunu, dükkanı, vergisini, telefonunu, bakkala borcu var, bunları ödeyecek. Ama bunlar kime? İşi bilen ustalara. Şimdi korsan servislere, işi bilmeyen sahtekar tamirciler gelirse bu karta, abi bu kart sana yemin billah ediyorum, Allah belamı versin şerefsizim ki bunun abi tamiratı yedi bin beş yüz T L diyor. Sonra bir bakıyor ki ayak havaya kalkmış. Şimdi
Ben siz şimdi bunu şeye biliyorsunuz.
birinci vidayı, birinci vidayımızı söktük. İkinci vidamızı da sökelim. Şimdi bu kombiyi sökerken ben bir acemi kombici gibi, bir müşteri gibi olacağım. İlk defa söküyorum. Çok heyecanlıyım. Yok abi, montumu veremem. İçinde çok para var. Montumu asla veremem. Kusura bakmadım değil mi?
Şaka.
Bazen de şey oluyor.
Evet.
Şaltersiz kapanmıyor.
Bak bak.
Bazen de kendini kapatmıyormuş Fatih Bey.
Şurayı söktük. Ne?
Kendini kapatmadığı da oluyormuş. Yani şalterden kapanıyormuş.
Tamam.
Evet, öylesine öyle oluyor.
Kapağı söktüm ben. Evet. Bu videoyu da niye gö- gösteriyorum? Ola ki mahallenizdeki tamirciyle anlaşamadınız. Fiyat dokuz yüz, sekiz yüz elli, bin iki yüz lira abi. Sana yemin billahi diyorum, Kur'an çarpsın. Bu yurt dışından geliyor kart. Yurt dışı derken Hong Kong, Kanada. Ayağını yere bastığın zaman bitiyor. Şöyle açtık. Şimdi takıma bak, harekete bak. Başka nereden sökülüyor? Ha, şu şöyle. Şu çıktı. Şimdi kartımızı gördük mü? Elektronik kartı söküp bize göndermek isteyen tüketiciler mutlaka hangi soket nereye nasıl takılıyor diye iyice takip etsinler. Ustam tut. Sigortamızı kapattık. Şu ana iki yüz yirmi kablomuzu şuraya şöyle bir attık. Evet. Bunları asla kendiniz müdahale etmeyin. Kesinlikle ve kesinlikle. Her şey olabilir. Bakın soketi nasıl çıkartıyorum? Şurada tırnak var. Tırnağı gördük. İkinci tırnak. Üçüncü tırnak. Şurada tırnak var. Arkada tırnak var. Burada tırnak var. Var. Burada var. Evet. Al, çıkarttık attık. Şimdi değerli takipçiler, Los Angeles'tan gelen şarjlı tornavidamızla, Los Angeles işe yaramadı. Biz Sincan'dan gelen tornavidaya bakalım. Şöyle uzaktan tut da şöyle çantamızı bir açalım. Şekli şemali bir görülsün. Evet, çantamızı açtık.
Los Angeles, Los Angeles, heh, tamam. Los Angeles'tan gelen tornavidayla kombimizin elektronik kartın tutulu olan vidasının birisini söktük. İkincisini söktük. Şimdi değerli takipçiler, bu videonun sonunda sizlere bir şey de paylaşacağım. Şimdi bazı bizi çekemeyenler şöyle bir video da yapmaya başlamışlar. Bilgi vermeye başlamışlar. Hemen söyleyeceğim değerli takipçiler. Bu bir elektronik kart. İşte karta bakın. Elektronik kart. Elektronik karta bakın. Şimdi e, bizim YouTube kanalındaki videolarımızda şimdi bunun tamiratını Türkiye geneline bir yapıyoruz. Fatih Bank olarak kargo ile gönderen. Çalışma saatlerimiz kaç Ebru Usta? Sabah dokuz, akşam on sekiz.
on sekiz.
Cumartesi, pazar çalışmıyoruz. Sen kimsin ki cumartesi, pazar çalışmıyorsun? Devlet memurunun benden ne farkı var? Yanlış anlamayın, istisnalar hariç bütün devlet memurları bizim canımız ciğerimizdir. Sabah devlet memuru dokuzda işbaşı yapıyor. on ikiye kadar yaptığı işi söyleyeyim, bilgisayarın arkasından fareyle fala bakıyor. Ben bir müdürüme sorayım, gideyim gelip demesi zaten yukarıya gitti. Gelirken Necla'ya soruyor. Baldızı evlendirdi mi? Görümce ne yaptı? Çay derken on ikiyi yapıyor. Bir buçuk saat yemek molası. Devlet dairesi kaçta bitiyor? Beş buçuk altıda bitiyor ama dörtte çantasını, makyajını, ojesini, ayakkabısını, topuğunu, takım elbisesini, pembe kravatını takan devlet dairesinden vın oluyor. Ben ne yapıyorum? Sabah dokuzdan akşam yediye kadar mesul Ebru Usta?
on sekiz on dokuza kadar.
altıya kadar merdivenle takım çantası, oraya çık, oraya git, araban, elektriğini söndürün. Ben eşek gibi çalışıyorsam ben de devlet memurunun cumartesi pazarı varsa benim de var. Dünyanın dev markaları Arçelik, Bosch, Siemens, Ariston, Demirdöküm, aklınıza gelebilecek bütün markalar cumartesi çalışabilir. Ben çalışmıyorum. Kimse de çalıştıramaz. Bu para tokluğundan değil. Ben de insanım. Benim de dinlenme hakkım var. Şimdi sıra karta geldi. Şimdi kart tamiratında ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Vırtık bazen kendini uyanık zanneden, elektronik bilgisi olduğunu zanneden elektronik mühendisleri var. Onlara laf sokacağız buradan. Bir de bizim videolarımızla bizi müşteriye kötülemeye çalışanlar. Ya Fatih Usta, o kombi kartında bir şey yok ki. Onun örnek sadece şu pot düğmesini değiştiriyorsun. Ya da şuradan bir entegre alıyorsun, bir kondansatör değiştiriyorsun. Onların fiyatları on lira, yirmi lira, otuz lira, kırk lira. Sana ne? Şuradaki on liralık parçayla benim dükkanım döner mi? Dönmez. Ben buraya bu takım çantasıyla eşek gibi gelip tüketicimin evine geldiğim zaman selamun aleyküm, aleyküm selam abi. Şöyle çantamı açıp bir takdirinizi alırız herhalde. Atatürk'le geziyoruz.
Bu video uzun zaman alabilir. Niçin? Sizleri aydınlatmak adına. E, müşterinin evine de ben şöyle faturamla gelebiliyorsam, bak her şey burada şeffaf. Sahtekarlık yok. Şimdi fatura kestik, kesmedik, odur budur. Sıra Saadet'e geldi. Ben bunu elektronik kart atölyesine götürüyorum. Elektronik kart atölyesinde çalışan adam çoluğuna çocuğuna bakıyor, para kazanıyor. Ben buraya getirip söküyorum, takıyorum, müşteriden aldığım para, bunun hepsi kar değil. Arabanın kışlık lastiği var, yazlık lastiği var, vergisi var, sigortası var. Şu an Ebru Usta ikimizin çalışması, sigorta yatması, maaşı beş bin lira maaş sen alsan, beş bin lira maaş ben alsam, asgari ücret niye alayım ben? Meslek sahibiyim. otuz senelik işim bu. Kaç para olsa bizim bir maaşımız? En az teknik servisiz bir beş bin lira bir maaşımız var. Atalım dört bin lira olsun dedim. dört sen dört ben, doğru mu?
Evet.
sekiz bin. Sigortamız kaç para tutuyor aylık?
iki bin lira.
İki kişi değil mi?
Evet.
sekiz bin, dokuz bin, on bin. E bin beş yüz iki bin lira yakın dükkan kiram var. Evim var, elektriğim, suyum var. Yani Fatih Usta müşteriye karta ne yaptığını da söylesene. Müşteriden iki yüz elli üç yüz lira alıyorsun ya. Kendi doğruluğunuzu, dürüstlüğünüzü benim YouTube kanalımdaki müşterilere beni kötülemek yerine canım kardeşlerim. Zaten bu aralarda gördüm ki bana video niye çekiyorsun, niye müşterileri aydınlatıyorsun diyenler artık WhatsApp'tan durum atıyorlar. Instagram sayfalarında, Facebook sayfalarında, YouTube kanalları açıp müşterileri aydınlatmaya çalışıyorlar. Biz Sincan'da falanca teknik servis burayı böyle... Hadi yavrum o işi bir geçin. Artık bu saatten sonra video çekseniz de işe bir yaramaz. Ben artık malı götürdüm. <laughs> Trilyonlar benim cebime baktı. Türkiye'de bir doğru vardır, bir yanlış vardır. Anlatabildim mi? Şimdi bana kızanlar video çekmeye bir başladı. Onun için ne diyoruz? Bilgi paylaştıkça çoğalır. Bu kartımızın bugün tarihi itibariyle şu anki fiyatı nedir Ebru Usta?
Bizim müşteriye gidip söküp tamir edip yerine takma fiyatımız üç yüz T L.
üç yüz T L. Bu bugün tarihiyle. Tarihe iyi bir bakın. Videoyu belki bir sene sonra izleyenler olacak. Tarihi de söyleyelim.
on sekiz on iki iki bin yirmi.
iki bin yirmi. Bunu tüketici bize kargoyla söküp gönderirse, egzem bir durum olmadığı müddetçe, işlemcide sıkıntı olmadığı müddetçe Türkiye genelinde kombi kart tamiratımız ne kadar? Özellikle bu marka için
iki yüz lira.
iki yüz T L. Hoşça kalın, mutlu kalın.